Az önce ne izledik? Bu video küfür, gerginlik ve ibret içermektedir.
Öyle mi?
Sen 9 sene cellist ol. İTÜ'de oku, mezun olmaya çalış falan. Ondan sonra ders verdiğinde saatlik bir ücret söyle. Ve gelsin desin ki hocam bu aylık mı? Yok yıllık premium plus amına koyayım.
Dedeciğim içkiyi bırakır mısın?
Bırakamam.
Niye?
Karıyı bırakırım, içkiyi bırakmam.
Zor bırakmazsa ne yapacak?
İşine gelirse gelmezse iste kapı iste tapu.
Dedem içkiyi bırakmasa ne yapacaksın onları?
Ben ne yapacağım mı? Bol bol çırpacağım onu, ince sokağa atacağım onu. Saçaklar altına yatacak.
Dedem kaçtı.
Ya dur amına koyayım.
Hadi gel güzelim. Uzaklara gidelim arabamla. Konuşayım sen babamla. Uzaklara gidelim. Hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim babamla. İstersen konuşayım amla. Uzaklara gidelim.
Arkadaşlar,
<laughs>
dün akşam yine güzel oynayamadım. Herkesten çok özür diliyorum.
<laughs> Önemli Mesut abi.
Fenerbahçe az para verdi. Ben de adam gibi oynamadım. Fazla para verseydi ben artık gerçekten Fenerbahçe'den ayrılıyorum. Galatasaray'a transfer alıyorum. Fenerbahçe az para verir, Galatasaray daha çok para verir. Herkes hayırlı uğurlu olsun abi. Bu saatten sonra Galatasaray'dayım. Adamlar bize harbiden oynuyor zaten kardeşim. Hadi herkese görüşmek üzere. Fenerbahçe'ye de bay bay. En büyük cimbombom. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle saygıyla kalın baba.
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Bugün travestinin biriyle sohbet ettim. Günlük 500 TL ile 1000 TL arası para kazanıyormuş. Aklımı karıştırdı orospu çocuğu.
Oğlum iyi para lan.
Ya oğlum ben ne izliyorum ya?
Diyeceksin ki benim oğlum deli evde durmuyor. Tamam.
Vallahi en son alacaklar götürecekler beni amına koyayım.
Konuştuğumuz gibi.
Ya bana bırak götürecekler en son ya.
Ben de ki o deli de durmuyor evde, mecbur çıkarttım dışarı. Tamam.
2,5 5, 7,5 10, 2,5 5, 7,5 10.
Çayla yüzümüzü yıkayacağız şifa niyetine.
O niye ya?
Oh.
Ah siktir. Hat kaçırıyor.
Ötekiler öldürülmeden bu işe müdahale edip vakayı aydınlatmalıyız. İşe striptizci Seher'den başlayacağız. Okey.
Bana bak paşa. Ha bu iki torbayı taşıyabilir musun?
O benim işimde teyze oldu.
Yahu ya direkt Allah'ın seversen o kakam mı? <laughs> Orası çocuğuna bak ya.
Hey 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 hey.
Senin dediğini mezarını sikerim ben. Şimdi. Amına kodum doğu.
Tünel geçiş ücretli arkadaşlar. HGS varsa sorun yok.
Bak siyaset yaptı gördün mü? Oğlum ben de pis at sürerim ha.
Amına koduklarım.
Oğlum canım çekti lan.
İzledik.
Videoyu
Geldi önüne biri. Şeker istemez. Kaşık da istemez. Tabak da istemez anasını.
Merhaba.
Merhaba abi.
Atla arabaya götüreyim seni.
Ya siktir git orospu çocuğu, beni de mi sikeceksin?
Hey, hey, hey.
Siktir git. Hayır git.
Selamünaleyküm Türk kardeşlerim. Buradan bütün PKK'ların anasının namusunu iki paralık edeyim, anasının kalbini ekmek bıçağıyla keseyim, dedesinin suratına fırlatayım. Şimdi size bu kız bacılarına sapladığımın evlatlarına karşı birkaç tane teknik göstereceğim. Karşımızda bir PKK'lı varsa Herbici Apo ve Herbici PKK hesabı yapıyoruz. Yapmamız gereken şey şudur. Şerefsizin iki eli yakamızda. Ve diyor ki Herbici PKK.
Aman kendini yırtma da abi. Sakin ol.
Biz de diyoruz ki haklısın ya hayvan. Bunu yapabiliriz. Veya lavuk emanetli geldiyse, kafamıza doğru silah doğrulttuysa yapmamız gerekeni göstereceğim. Şerefsiz diyor ki Herbici PKK diyor ve silah suratımıza doğrultuyor. Yapmamız gereken şey şudur.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu abi cidden çalışmış lan. Vallahi billahi yok eder bak.
Tekkende
Yemin ederim seriliği gördün mü amına koyayım?
Tanrı şahidim olsun ki sizi sokaklarda gezdirmeyeceğim lan.
Bölüm sonu canavarı.
Ben anlamıyorum ki ne oluyor ya. Vallahi ben anlamıyorum ne oluyor.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?